yirmi bir yıllık bir iktidar var. Hedeflerinin hiçbirini tutturamamış. iki bin yirmi üçte iki trilyon dolar gelirimiz olacaktı. Olmamış. Kişi başı yirmi beş bin dolar olacaktı. O da olmamış. sekiz bin dolarlardayız. beş yüz milyar dolar ihracat olacaktı. iki yüz elli milyar dolardayız. Türkiye dünyada ilk on ekonomi arasına girecektik. yirminin altına düştük. yirmi üçe düştük. Yani yirmi bir yılın sonunda geldiğimiz nokta, bu iktidar hedeflerinin hiçbirini tutturamaz. Bu iktidar yorgun, bu Erdoğan yorgun, bu gitmeli. Peki karşıda da bir altılı masa var. Onlar da gelmemeli. Daha iktidara gelmeden Ali Babacan Türklüğü tartışıyor. Anayasadaki Türklüğü kaldıracakmış. Devrim yasalarını tartışıyor. Yani saçma sapan konulara giriyorlar. Ee, ve ürkütüyorlar beni. Ürküyorum yani. Tamam bunlar gitsin diyorum ama altılı masanın açıklamalarını da tedirginlikle izliyorum. Bu iktidar gitmeli. Bu altılı masa da gelmemeli. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket.